Tekstili sektörümüzün çatı kuruluşu olan TETSİAD'ın gelecek dönem için başkan adayı olan değerli iş insanı Sayın Ufuk Ocak'ı konuşmalarını yapmak üzere alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Efendim, konuşmaya başlamadan bir fotoğraf rica edebilir miyim?
Değerli TETSİAD üyeleri, kıymetli meslektaşlarım, kıymetli sanayiciler, basın mensupları, hepiniz sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Önceki gün çok üzücü bir haber aldık. Eskişehir'de başımıza gelen bir felaketle kaybettiğimiz şehitlerimiz için onlara rahmet diliyorum. Allah sabırlar versin ailesine, bizlere. Bu konuda çok üzgünüz. Gerçekten ciğerimiz yanıyor tabiri bizim için geçerli. Allah beterinden saklasın, bir daha bu günleri göstermesin diyorum. Diğer yandan tüm basın mensuplarının bu güzel günlerini kutluyorum. Bizlere acı günde, tatlı günlerde haberleri ileten kardeşlerim, bütün basın kardeşlerimin günlerini kutluyorum, tebrik ediyorum.
Denizli'de sizlerle misafir olmaktan, sizlerin misafirimiz olmaktan, işbirliği yapmaktan gönül keyif alıyoruz, gurur duyuyoruz. Bizleri ağırladığınız için, bu güzel gün için bütün arkadaşlarıma ayrıca teşekkür ediyorum. Türkiye'de Denizli'nin üretim gücü dünyaya taşıyan ev tekstil sektörü bizim için çok kıymetli, ülkemiz için çok kıymetli. Bütün kardeşlerimize, bütün emeği geçenlere tekrar hoş geldiniz diyorum. Selamlarımı iletiyorum. Öncelikle havlu, bornoz, nevresim konusunda Türkiye'de Denizli'nin yeri çok farklı, dünyada da çok farklı. Bu konuda Türkiye markasını Made in Türkiye, Denizli taşıdığı için hepimiz gurur duyuyoruz. Bununla ilgili yapacağımız daha çok şeyler var, çalışıyoruz. Daha iyi noktalara geleceğimize inanıyorum. Verilerden bahsetmek istiyorum biraz. Özellikle havlu, bornoz, nevresim ihracatında ülkemizin toplam ihracatının %78'i, bornoz ihracatımızın %64'ü, nevresim ihracatımızın %62'si Denizli'den gerçekleşiyor. Bunların çok özel bir birim fiyat değerlendirmeleri var. Bu birim fiyatlar çok özel, çok yüksek, dünya fiyatlarının çok üstünde. Bu da Denizli'de her zaman bir kalite ve Ar-Ge konusunun çok üst seviyede olduğunu biliyoruz. Dünyada da her bindiğimiz yerde, hava yollarında, bindiğimiz uçakta, gittiğimiz otellerde, tatil yerlerinde herkes gururla söylüyor. Dünyanın her yerinde Türk havlusu kullanıyoruz, Türk nevresimi kullanıyoruz, Türk tekstili diye. Bunlar bizim çok hoşumuza gidiyor. Çok gururlanıyoruz, sağ olsunlar. Denizli'de bu başarının sebebi de bugün seyahatimde, ziyaretlerimde de gördüm ki kadın çalışanların çok fazla olması bana ayrıca bir gurur verdi. Bunların emeği, el işçiliği ve bilgileri, birikimleri bütün Denizli'nin tarihten gelen yapısı, Denizli'deki sanayi yapılarına da ulaşmış, aynı heyecanla, tarihteki duygularıyla, hisleriyle çalışıyorlar. Çok gurur verici bir şey. Burada bütün işverenlere, çalışanlara, mavi yakalı, beyaz yakalı kadınlarımızı da tebrik ediyorum. Ayrıca onlara teşekkür ediyorum.
Tasarımdaki gücü, şekli bugün gördüm. Çok fabrikalarda güzel bir enerji var, gençlik var, kadınlar var. Tasarımla ilgili çok güzel çalışmalar var. Bunun da devam edeceğini, aynı heyecanla sürdürülebileceğini gördüm. Bu da Denizli'nin ayrı bir başarısı, gücü olarak çok hoşuma gitti. Daha da ileri gitmek için bunlarla biz de bütün TETSİAD olarak buradaki bütün üyelerimizle, çalışanlarımızla çok uyum içinde çalışmaya gayret edeceğiz. Çalışacağımıza da inanıyorum. Biz bugün Ev Tekstil Birlik Platformu olarak TETSİAD çatısı altında sektörümüz için daha güçlü gelecek inşa etmek için beraberiz. Beraber üretme ve ticaret gücümüz daha da artırarak ileriye taşıyacağız. Bugün farklı şehirlerden, farklı illerden bizlere destek olmak için buraya gelen arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu bizim birlik platformumuzun gücünü, şeklini gösteriyor. Bursa'da da bu güzellikleri yaşamıştık hep beraber. Burada da aynı güzellikleri yaşıyoruz. Onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, ev tekstili ülkemizin en köklü, en güçlü sektörlerinden birisidir. Bunu muhafaza etmek, bunu korumak, daha ileriye götürmek hepimizin görevidir. Bugün ihracat rakamlarına baktığımız zaman ev tekstilinin rakamları biz buraya gelmeden önce Uludağ İhracatçılar Birliği'nde yaptığımız toplantıda 9.7 idi kilogram fiyatı. Geçen sene 8.4 ile kapatmıştık. Bu sene 9.7. Denizli'deki rakamları alıyoruz. Onlarda da çok güçlü, çok değerli rakamlar var. 10 doların üstünde rakam var. Burada tabii ki Denizli kardeşlerimizin el emeği de çok fazla. Bunları tek tek işleyerek çok dünya pazarına satıyorlar. Türkiye'nin ortalaması 1.49 olarak düşürürsek kilogram fiyatı, bu tekstil adına büyük bir başarıdır. Bu bizim gelecekle ilgili ışık tutan bir rakamdır. Bizim bugün için yaşadığımız bir takım sıkıntılar, zorlukların bunları çok çabuk atlatacağımızın göstergesidir. Bunu hep beraber atlatacağımızı düşünüyorum.
Bu konuda herkesin emeği çok fazlasıyla var. Dünyanın her yerinde Türk ev tekstili her alanda kabul ediliyor. Çünkü burada belli bir kalite var, belli hizmet var, dizayn var, estetik var. Artık hepimiz 40 yıllık, 50 yıllık, hatta 100 yıllık firmalar var. Tarihten gelen bugün deniz ziyaretimde çok üçüncü nesil kuşakla görüştüm. Bunlar bir tarihtir, bir şeydir. Eskiden bizim için üçüncü kuşaklar tehlikeli diye söylenirdi ama bugün üçüncü kuşaklarla sohbet edince gurur duydum, heyecanlandım. Gençlerle, kadınlarla sohbet edince bu tekstilin çok daha ileriye gideceğini, daha iyi noktalara gideceğini bir kez daha inancım tazelendi, güçlendi. Denizli'deki gençleri ve kadınları, firma sahiplerini tekrar tebrik ediyorum. Bizim Avrupa ve Amerika, Orta Doğu üzerinde ihracatlarımız belli bir değerde, belli bir rakamda. Büyük pazarımız tabii ki Avrupa. Avrupa, İngiltere'yi de dahil edersek Avrupa ihracatımızın %60'ı Avrupa'ya gerçekleşiyor. %15 civarında Amerika'ya gerçekleşiyor, %6-7 civarında da Orta Doğu ülkelerine gerçekleşiyor. Bu bize yeterli değil. Avrupa'da her kareye, her metrekareye gidiyoruz. Çok destek gördüğümüz orada firmalar var, yıllardır çalıştığımız var. Bizim daha farklı hedeflerimiz var. Amerika gibi, Orta Doğu gibi, Afrika ülkeleri gibi. Biz gençlerimizi görünce kesinlikle bu ülkelere çok çabuk ulaşacağımızı, buralarda birlik beraberlik içinde organizasyonlar yapacağımız, her dünyadaki her ülkeye ulaşabileceğimiz bir kez daha inancım arttı, güvenim arttı. Bunun için çalışmalarımız var. Bununla ilgili hep beraber yapacağımız projeler var. Bunlar da gerçekleştirdiğimiz beraber projeler, yaptığımız işler işin aynısı ama bize göre yeterli değil, daha çok yapacağız. Burada Denizli kardeşlerimizle çok milli fuarlar yaptık, milli katılımlar yaptık hep beraber. Çok da güzel sonuçlar aldık. Bu birikime bu şekilde İhracatçılar Birliği'nde, TESİAD'da elde ettiğimiz birikimle hep beraber bunları da gerçekleştireceğimize inanıyorum.
Ben ev tekstil sektöründe yıllardır TETSİAD'da görev yaptım. Her kademesinde, her şeklinde görev yaptım. İhracatçılar Birliği'nde de uzun zaman görev yaptım. Burada sizlerle, Denizli kardeşlerimle son dönemde Hasan Hüseyin Bayram Başkanımızın yönetiminde iki dönemdir de başkan yardımcılığı yapıyorum. Burada paylaşmayı, birlikte hareket etmeyi Denizli kardeşlerimizle, İstanbullu kardeşlerimizle, İzmirli kardeşlerimizle, Bursalı kardeşlerimizle biz bunu gerçekleştirdik. Elimizden geldiği kadar doğru kararlar vermeye çalıştık. Burada İhracatçılar Birliği de bize çok destek oldu. Oradaki büyüklerimiz çok destek oldu. Bugün geldiğimiz noktada ayrı yaptığımız işlerde sanayi odaları, ticaret odaları, İhracatçılar Birliği ve bütün iş insanlarının kurduğu dernekler, sivil örgütler hepsi bizden bir beklenti içinde. Bunlara bize bu düşüncelerini, şeklimizi söyledikleri zaman bizi daha çok heyecanlandırıyor, daha çok çalışmamız gerektiğini söylüyor. İstekleri çok fazla ama bizim onların bu isteklerini, bu arzularını gerçekleştirecek bir ekibimiz. Bu ekibe güveniyorum, bu arkadaşlara güveniyorum. Daha da iyi noktalara gideceğimize güveniyorum. Bütün ekip arkadaşlarıma bu çalışmalarından dolayı, bana destek olmalarından dolayı ayrıca teşekkür ediyorum. TETSİAD olarak yaşadığımız sorunları hepiniz biliyorsunuz. Biz 91 yılında başlayan bu yolculuk bir kazaya uğramıştı. O zaman hepimiz, bütün Türk tekstili çaresiz kalmıştı, ev tekstili. Büyük bir mücadelelerle Hometex fuarına son dakika bütün arkadaşlarımızın desteği, Sayın İbrahim Burkay BTS Başkanı'nın desteğiyle Türk tekstiline hepimize çok büyük bir fayda sağladığına inanıyoruz. Sizler de bunu görüyorsunuz zaten. Çok düzgün fuar yapmaya başladık. Çok güzel işler yapmaya başladık. Ayrıca burada gayretlerinden dolayı bütün tekstilciler adına, bütün hepimiz adına İbrahim Burkay Beyefendi kardeşime ve BTS Başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum. Hometex fuarı tabii birinci hedefimiz Homtex'i her zaman çok üst noktalara taşımak. Burada yapacağımız çok daha işler var. Her zaman Hometex gelişsin, gelişecek. Ama burada yakaladığımız birlik beraberliği, üretim gücünü, ticaret gücünü uluslararası alana taşımak, Homtex'i dünyaya tanıtmak, beraber hareket etmek en büyük hedefimiz.
Hometex 11 holde 200 bin metrekare yerde kurulan bir fuar alanı. Bununla ilgili farklı çalışmalarımız, farklı yerleşim planlarımız her zaman var. Bunu hep birlikte yapıyoruz. Ben biliyorum arkadaşlarımızla, bütün İstanbul'daki, yönetimdeki, Denizli'deki, Bursa'daki arkadaşlarımız gece yarılarına kadar hep beraber çalıştığımızı biliyorum. Çok emek verdik. Çok onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bugün sizlerin karşısında çok büyük problemlerle çıkmadığımız için onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Bunlar bizi çok rahatlatıyor. Eksiklerimiz var mutlaka. Hep beraber aşacağız. Bununla ilgili çalışmalarımız devam ediyor. Bugün Denizli'deki kardeşlerimizden aldığımız 9. holdeki problemleri hep dinledik. Çok haklı görüyoruz onları. Her zaman da haklıydılar. Onlar için büyük bir gayret içinde, büyük bir özveriyle çalışıyoruz. Burada başkanlarımız da burada, arkadaşlarımız da burada. İnşallah seçilirsek onlarla ilgili çok iyi çalışmalar yapacağız. Onları da istedikleri noktalara taşımaya çalışacağız. Denizli'deki kardeşlerimiz, üyelerimiz, beraber yönetimde olduğumuz arkadaşlar bu konuda çok ısrarcılar ve çalışıyorlar. Biz de onlara destek olacağız. Hep beraber bu işi, bu planlamayı gerçekleştireceğiz. İnşallah Allah bizi mahcup etmez. Bu adaylık kararı benim kişisel bir kararım değil. Sadece benim bir isteğim, arzumla oluşmadı. Bütün arkadaşlarımla, yönetimle, bütün sanayicilerle, iş insanlarıyla bunların istişarelerini yaptık. Bursa, Denizli, Ankara, İzmir, Antep, Kayseri'deki arkadaşlarımızla, İstanbul'daki arkadaşlarımızla bunları paylaştık. Onlardan görüşleri aldık. Onlarla beraber hareket edilip bizim o birikimimizi, şeklimizi değerlendirdiler. Beni teveccüh ettiler, beni böyle bir işe layık gördüler. Bunlara layık olmaya çalışacağım. Hepsine ayrıca teşekkür ederim. Sağ olsunlar, var olsunlar. Eğer biz birlikte beraber hareket edersek, ismini de böyle yola çıktığımız, oluşturduğumuz.
Oluşumla her zorlukların üstesinden geleceğimize inancımız tam. Bugün başladığımız bu seyahatte projelerimizi sizlere göstermeye çalıştık. Bu projelerin çoğunu çok kısa zamanda gerçekleştireceğime inancım tam. Bununla ilgili bütün arkadaşlarımız canı gönülden çalışacaklar. Bunlar bizim yaptıklarımızın bir başlangıcı, yol haritası olacak. Bunlar bizim sektörümüze çok faydalı katkılar sağlayacağına inanıyorum. Burada 19 nitelikli projeyle ben ve çalışma arkadaşlarım yola çıkmıştık. Ama biz herkesi, her arkadaşımızı, her paydaşımızı dinleyerek dikkatli işler, onları dinliyoruz, paylaşıyoruz. Mesela Ankara'da Ticaret Odası'ndaki kardeşimiz Yalçın'dan bir öneri geldi. Sanal post, ben bilgim dahilinde değildi. Bütün 1400 üye adına bankaların üst düzey yönetimlerinde bir görüşme yaptık. Hemen bütün çok üst düzey banka genel müdür yardımcıları bununla ilgili görüşme talep ettiler. Bütün bankalar yeni bir oluşum içinde bizlere sanal posta yapacağımız ticarette her alanda çok büyük faydalar sağlayacağını, biz de üyelerimize bunlarla hep beraber görüşürsek bütün üyelerimize bir fayda sağlayacağını gördük. Ayrıca bu önerileri için Ankaralı kardeşlerimize de teşekkür ediyorum. Denizli kardeşlerimiz kamuda beraber hareket etme konusunda bir örnek olarak bizim Hometex fuarımızı prestijli fuar olarak maalesef gündemden çıkarmışlardı. Kamudaki arkadaşlara problemlerimizi, şekillerimizi zaman zaman çok doğru aktaramadığımızı gördük. Denizli'deki kardeşlerimiz İhracatçılar Birliği, Sanayi Ticaret Odası'nın ısrarlarıyla, anlatımlarıyla Hometex bu seneki için yetişmedi ama bu seneki teşvik olarak verecekleri miktar 300 bin liraydı. Denizli'deki kardeşlerimizin gayretleri, bizlerin de destekleriyle bunu Ankara 1 milyon 300 bin lira, enflasyona göre en yüksek tabii ki böyle bir rakama çıkarttı. Bu rakam demek 300-400 milyon civarında bir para demek. Bu sektöre kazandırılmış bir bedel demek. Biz bu yönetime geldiğimiz zaman TETSİAD binasını tamam almıştık. Hep beraber gayretle, gece gündüz uğraşarak ortaya bütün geleceğe miras bırakacağımız bir bina inşa ettik, organize ettik. Bütün üyelerimize bunun hizmetini açtık.
Göreve öyle başladık. Fuar işi geldiği zaman sağ olsun İbrahim kardeşimiz de mesleğimizden olduğu için bütün yönetim oturduk beraber. Bizim birinci önceliğimiz bir ticaret kar değil, bunu üyelerimize nasıl paylaşırız diye o günkü bütçe koşullarında uzun çalışmaları sonucunda üyelerimize kaybettiğimiz tabiriyle batırdığımız parayı İbrahim kardeşimiz Kevra bize 4 taksitle geri ödedi. Bu da sektörümüze verilen 250 milyon TL üzerinde bir para. Onun için de kendisine, kurumuna, bütün çalışan arkadaşlarımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Yapacağımız projeleri anlattık. Buradaki projeleri gerçekleştirmek için inandık. Bunların sözünü veriyoruz gerçekleştireceğiz diye. Ama bu süreçte de farklı farklı isteklerle, arzularla karşılaşıyoruz. Bugüne kadar dağınık bir şekilde hareket ediyorduk. Bundan sonra yapacağımız farklı fuarlar da olacak. Türkiye'de de olacak, yurt dışında da olacak. Şu anda dünyanın isteklerini, Avrupa'nın özellikle isteklerinde yok yanmaz kumaş, yok Martindale'i öyle olacak. Teknik kumaşı da yapabiliyoruz artık. Yani kontrat işlerini de yapabiliyoruz. Havluda olsun, ev tekstilde olsun, döşemede olsun, halıda olsun bunların hepsini yapabiliyoruz. Bununla ilgili, kontratla ilgili çok ciddi çalışmalarımız olacak. Maalesef bu konuyu çok kaçırdık. Ülkemiz büyük değişimlere uğrayan, sürekli inşaat sektörünün çok güçlü olduğu, çok güçlü plazalar, iş merkezleri yapılıyor. Biz buralarda yer almıyoruz. Çok büyük turizm yatırımlarımız var, potansiyelimiz var. Buralarda çok fazlasıyla yer almıyoruz. Eskiden buraları bütün hepsi Türk tekstilcisi dizayn ederdi. Havlusundan döşemesine, perdesine kadar. Bu heyecanımızı kaybettiğini gördüm. Bununla ilgili büyük bir gayret içinde olacağız. Tekrar bu eski enerjimizi kazanmak için bununla ilgili şey yapacağız. Beni en çok heyecanlandıran organizasyonlardan birisi, biz derneğimiz kurulduğu zaman 11 asil, 11 yedek üyeyle kısıtlanmış vaziyette. Bir de denetimde olan kardeşlerimiz var. Bunlarla çalışıyoruz. Tabii bunlar hepsi sektörün sevilen, kıymetli, değerli insanları. Bunu daha geniş alana yaymak için ne yapabiliriz diye baktığımızda çok kıymetli gençlere sahip olduğumuzu gördük.
Gençlerimize çok fazla ilgilenmemişiz. Eğitimine yardımcı olmuşuz, gelmiş ama bizler de çok mücadele ettiğimiz için arada bir eğitim, bir kuşak farkı oluşmuş. Bunu hissedince gençlerle konuştuğumuzda onlardan çok farklı projeler, çok heyecanlı şeyler duyduk. Yani bizim kaçırdığımız şeyi onlar bize öğretecekler. Biz onlara değer vereceğiz. Onları hepsini bir araya getireceğiz. Diyaloglarını güçlendireceğiz. Bursa'da, İstanbul'da, Denizli'de gençlik tesisatı kuracağız. Burada da sürekli onlara destek olacağız. Onları dinleyeceğiz. Onlarla işbirliği yapmak bizim için çok büyük heyecan. Onlar bizim geleceğimiz. Bizim de yönetim olarak, arkadaşlar olarak en büyük isteğimiz görev süremiz dolduğu zaman yeni gençlere, pırıl pırıl evlatlarımıza, kızlarımıza, oğlanlarımıza derneği teslim etmek. Onun için bu gayret içindeyiz. Hepsi de bu fikrimizi çok destekliyor. Çok teşekkür ederiz. Kadın platformunda kadınları gördük. Bugün Denizli'de gördüm, Bursa'da da gördüm. Çok çalışkanlar ve söz sahibi bunlar. Eğer bir kadın eli değmeseydi bizim tekstilimize maalesef biz bu kadar estetiği ve şeyi yakalayamazdık. Fuarlarda da görüyorum bütün kadın çalışanlarımız, eşlerimiz, kızlarımız, çalışanlarımız, mavi yakamız, beyaz yakamız bir gayret içinde fuarlarımızı dizayn ediyorlar, renklerimizi dizayn ediyorlar ve bize başarıyı getiren onlara da ayrıca teşekkür ediyorum. Onlara da çok saygı duyuyorum. Onlarla da inşallah işbirliğimizi bütün tekstil camiasında çok ileriye taşıyacağız. E-ticaret konusunda Denizli'den çok şey öğrendik. İşin başlangıcı paket ürünler yaptığı için ilk önce Denizliler büyük bir gayret içinde bizim için uzak gibi olan konuları arkadaşlarımız çok samimi dilde bize anlattılar, yöntemlerini gösterdiler. Bugün e-ticaretin geldiği noktayı biliyoruz hepimiz. Biz de e-ticaretle ilgili çok ciddi eğitimler vereceğiz, gayretler içinde olacağız. Bununla ilgili Denizli kardeşlerimizin gayretlerine, bize yaptıkları yardımlara da ayrıca teşekkür ediyorum. TETSİAD Akademi kuracağız. TETSİAD Akademi'de üniversiteler, sanayi odaları, ticaret odaları ve Bizlerden insanlarla daha çok bilim üzerine, teknik üzerine, üretim kolaylıkları üzerine, çok konu üzerinde dağlarda eğitimler alacağız, konuşacağız. Bunları paylaşacağız kendilerimizle. Bu üniversitelerle olan işbirliğimiz, sanayi odalarıyla, ticaret odalarıyla olan işbirliğimiz bize çok fayda sağlayacağını eminim. Bunu mutlaka gerçekleştireceğiz. Yeni hedeflerimizde rekabetçiliği, kamuda daha güçlü temsil etme yetkisini kesinlikle ele alacağız. Bu bizim birlik platformunun en büyük arzularından biri. Bunun deneylerini çok yaptık. Ben tek başıma gitsem Ankara'da bir şeyi anlatmak veya bir yetkiyi anlatmak çok farklı, zor oluyordu ama bu sefer beraber hareket ettiğimiz zaman bir sürü konuda bunu gördük. Kamuda tekstili, TETSİAD'ı daha iyi temsil edeceğimizi gördük. Bunun için bütün üyelerimiz, sanayi odalarımız, ticaret odalarımız, İhracatçılar Birliğimiz de bize destek olacak. Sağ olsunlar, var olsunlar. Ve buna da gerçekleştirdiğimiz konular, anlattığımız konular var. Bununla ilgili de daha da ileri noktalara götüreceğimizi tahmin ediyorum. Bugüne kadar geldiğimiz TETSİAD'da bilgi birikimimiz, İhracatçılar Birliği'nde olan bilgi birikimimiz, çalışmalarımız bizim geleceği taşıyor, güvenimizi artırıyor. Verdiğiniz destek için sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Hepinize saygılar sunuyorum.